Evet arkadaşlar, merhaba. Aşağı Emre. Bugün yeni bir videodayız. Bugün Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games kaçıncı bölümü bilmiyorum. Video kasıyor, o yüzden yenilme ihtimalim var şu VIP adama. Çünkü VIP'ler bana dadanacak <clears throat> büyük ihtimal. Ben hiç ortaya dalmadan, kendimi riske sokmadan bir ortaya belirleyeyim şurada. Şuraya giderim, oradan çıkarım veya direkt ortada adamları alırım. Ama adamlara dalmayacağım. Kendimi riske atmak da istemiyorum. Ayrıca zaten yenilirsem de video çıkmadığı için üzülürüm. Adamı team olduk. Team Taylor yazdım. Bakayım cevap verecek mi? Cevap. Team neydi lan Taylor? Bakalım adam bizi inşallah kesmez. Ben şuraya dalanacağım. Veya ortaya dalanacağım. Videoyu neden 2.45 dakikada başlattım? Çünkü şey neydi? Alırım ona işemez ya. Adam büyük ihtimal team'iz. Olmuyor herhalde. Bu adam ortaya gitmeye hevesli lan. Ben şey yapmasam da olur. Şöyle gidiyorum. Müslüman challenge. Challenge mı yapsak lan bu bölümde? Neyse, diğer bölümde yaparız. Hayır. Çıkamıyorum ki. Video kasması. Chest vardı. Uy. Uy abi, sen ne biçim bir tier tutuyorsun? Öküz kadar tier çıktı. Öküz kadar değil, abartılacak kadar değil. Chest plate çıktı. Neyse.
Oyun kastı lan. Oha oha. Oha mı? Dur lan. Dur bir. Abi oyun kendiliğinden ebesinin nikahı oldu şu an. O adam kesiyor ya. I am red de yazdım. Adam ne düşünüyor mu ki? Düşünmez. Bir sürü sarmaşıklarda yavaş yavaş ilerlerken atladım yanlışlıkla. Bundaki diğer yemekler bunlar. Bunlar ne? Ne olur olmaz. Deathmatch'te yenemezsem bana ezik demeyin çünkü Deathmatch şu an video bayağı bir kasıyor. Ama FPS'im fazla olduğu için video size kasmayacak. Dolayısıyla Deathmatch'te yenilebilirim. Yenersem de ne diyeyim? Yenersem de yenerim olmuş diyeyim. Öyle. Bakıyorum. Şu an için chest var mı? Yokmuş. Şöyle gidelim. Şu an ölmedi mi adam VIP adam? Bunlar VIP'ler kesiyor. Deathmatch'te sordum onları. Deathmatch nedir ya? <laughs> Deathmatch. Deathmatch'te sordum. Bak abi şu chest'te ne var? Ben onu almak istiyorum ama ya. Dur makas yapayım. 4 tane. Oraya çıkmaya çalışacağım. Bak iman falan yok benim şu an. Sen isen yarak. Daha düşmeyelim de. Aa vallahi. Vallahi yine. Ya benim şu an. O açtık chest'i. O mükemmeliz. Chest'i de açamıyor muyuz? Chest'i açabiliyoruz sanırım. O düştü. Iron kaskı bir daha alayım. Chest'i daha düzgün kurayım. O chest'i de alsak süper olur da ben şöyle düşerim diye. Aa düşmedik. Hala alamıyorum. Neyse orayı sen boş ver. Biz kendi hayatımıza bakalım. Şöyle gidelim. Burası ne? Çiçek bahçesi. Lan şöyle gel. Neyse.
Ok geldi. Çakmak taşı. Deathmatch'te yara sağlayabilir. Yara sağlayabilir. Aha Flint. Ha FNS. Koş koş amına bak. Aha ceza yanıyor. Şimdi ortaya gidip şu adamları kesmek istiyorum. Video aslında çok da kasmıyor. Şu an ben Fenci Craft indirdim ve çok kasmıyor. French Grapes. Neyse artık. Şöyle bir gidelim ortaya. Ortada biraz adam keseceğim. Kesemezsem de sağlık olsun. Burada su vardı. Evet, büyük başarı. Şunu yükselteyim, bunu da atayım. Şu an bu ortamda sadece yürüyeyim. Yürüyeyim nerede? Aa, burada. Çıkamıyoruz ki. Ya abi ya. Bir bok yok ki. Baksana. Abi bir adam ki abi ne? Ben bir adam kesemiyorum. Baksana insanlar hep sopa çıkıyor göze sokmak için. Hep kendi götümüze mi sokuyoruz biz ya? Biraz biz başkalarının gözüne sokalım. Allah'ım yarabbim ya. Aha bu ne? Aha. Aha Freddy'nin evine geldik yemin. Oha abi sen. Bu ne lan? Bu ne bok çıkar amına. Ay sikeyim. Ananı sikeyim. Dur dur belki tuzak vardır. Aa diyor çıktı. Monster. Make the monster. Make değiştirim. Ananı. Fuck fuck. Fuck fuck. Hacker. Oh, ay hackini sikeyim seni. Hackini sikeyim. Abi. Abi olamaz. Adam ne biçim hack? Abi de oradan vuramazsın ki sen bana. Lan ben sana böyle dokunuyor vuramıyorum. Sonra bana diyorsunuz Emre neydi? Emre hackleri kesemiyorsun. Siz de bunu kesemezsiniz. Kesemezsiniz lan. Adam bildiğin makro bastı.
Adam ilk şey yaptı bize. Siktim ya. Siktir. Hey bir de şey GG diyor götü ya. Sen o topladığın çubukları götüne sokarım bak. Bak bak dur ama şu adamın mesafe var. Bak ben vurabiliyor muyum şu adama? Abi bu kadar vurabiliyorum. Bu kadar vurabiliyorum. Tamam, onda bir şey yok. Onda bir şey yok. Ama bak. Bak görüyor musun? Vuramıyorum adama. Elim hareket etmiyor. Adam gitti bana bir de buradan vurdu. Oğlum abi şu an sinirli var, şu an sinirlerim hala gitmedi ha. O adamın çok deli olduğunu bildirmek istiyorum. Hatta bu videoyu oraya atayım belki. Makro diye bildirirler adamı. Abi adam ne biçim makro basıyor? Yuh. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Like atarsanız mutlu etmiş olursunuz beni. Neyse, kendinize iyi bakın ve iyi günler.